2026 yılının en iyi animesi Sentenced to be Hero. Bunu ben demiyorum. Animeyi izleyen hatırı sayılır büyüklükteki bir kesim diyor. Sentenced to be Hero animesi 2026'nın ilk döneminde yayınlanmaya başladı. Ve ilk bölümü yayınlandığı gibi 2026'nın kesinlikle en iyi animesi, senenin en iyi animesi bu olacak yazın buraya gibi yorumlar aldı. Şahsen bu durum benim oldukça garibime gitti. Koca bir sene içerisinde daha yüzlerce anime çıkacakken sen ilk yayınlanan animelerden birine nasıl senenin en iyisi diyebilirsin ki? Ki bu 2026 senesi de anime olarak bayağı zengin bir yılken. Yeni çıkan animeleri yok saysanız bile Jujutsu Kaisen 3. sezon, Hell's Paradise 2. sezon, Frieren 2. sezon gibi bir sürü yayınlanan sağlam anime var. Ve bu saydıklarım daha ilk dönem animeleri. Gerisini siz düşünün. Her şeyi görmezden gelsek bile Temmuz'da gelecek olan bir Bleach var. Büyük üçlüden birinin final sezonu geliyor. Boru değil. Ya da senelerdir devamı beklenen Black Clover da bu sene çıkıyor. Yani 2026 öyle yavan senelerden biri değil. O yüzden anime ne kadar iyi olsa da bu söylemlerin hiçbirini diyebileceğimizi düşünmüyorum. Öncelikle bir tüm seneyi görmek gerek. Bu durum muhtemelen Takabi's Original Sin animesinde olduğu gibi farklı bir iki öge yüzünden oluşan fazla hype. Ama yine de eğer insanlar Sentenced to be Hero animesini bu kadar övdüyse demek ki bu animede sağlam bir potansiyel var demektir. Yani herhalde. Hatta belki tüm animeler yayınlandığında senenin en iyi animesi gerçekten Sentenced to be Hero olacaktır. Ya da insanlar sadece abartıyordur. İşte bu videoda Sentenced to be Hero gerçekten senenin en iyi animesi ünvanını hak ediyor mu? Yoksa bu iddia abartı mı? Buna karar vereceğiz. Ha neden anime tamamen bitmeden videoyu yaptın diye sorarsanız da söyleyeyim. Madem animenin sadece birkaç bölümüyle insanlar bu animeye senenin en iyisi dedi, o zaman ben de sadece eldeki malla kararımı veririm dedim. Tabi buna rağmen gene de yarısının çıkmasını bekledim. Neyse şimdi animeye geçelim. Ama ondan önce videoyu beğenip hesabı takip ederseniz iyi olur. Hype da atarsanız daha iyi olur. Vergi babında. Sentenced to be Hero animesi kahramanlık kavramını çok farklı şekilde ele alan bir yapım. Anime ilk saniyesinde bizi değişik çarpıtılmış canavarlara karşı verilen bir savaşla karşılıyor. Ana karakterimiz Silo ve ekip arkadaşı ormanda şeytan virüsü tarafından yozlaştırılmış canavarlarla savaşıyorlar. Bu virüs ilerledikçe toprağı mahvediyor ve canlıları insanlığın düşmanı yapıyor. Silo ve ekip arkadaşı Dotta ise burada onlarla ölümüne mücadele veren kahramanlar. E peki buradaki fark ne? Klasik kahramanlar işte. Değil. Bu evrende kahramanlar aslında ağır suçlar işlemiş mahkumlar. Büyük suçlar işleyen insanlara idam cezası verilir. Ancak öyle suçlar vardır ki bedelini ödemek için ölmek bile yetmez. İşte bu kişilere kahramanlık cezası verilir. Kahramanlar tüm toplumun nefretini üzerine alan, hayvanlardan bile aşağı görülen kişilerdir. Şöyle söyleyeyim, öyle ki kahramanlarla karşılaşan kişi yeni ayakkabısıyla boka basan insan tepkisi veriyor. Kahramanlar şeytan istilasına karşı savaşmak için en ön safa gönderiliyorlar ve neredeyse tamamlaması imkansız olan görevleri yerine getiriyorlar. Bunların intihar görevinden çok farkı yok. Çünkü hayatları hiç mi hiç önemli değil. Bu arada bir animede daha insan şeytan savaşı, şeytan lordu konusu görürsem sıyıracağım az kaldı. Hani diş macunları kendilerine her 10 doktordan 9'unun önerdiği diş macunu diye pazarlarlar ya. Herhalde editörler ve yazarlar arasında da böyle bir muhabbet var. Çünkü 10 animeden 9'unun içeriğinde şeytan lordu var.
Ben önermiyorum. Bu diş macununu kullanan yarın öbür gün karısını.
Kahramanlık cezasının asıl olayı zor görevleri değil, asla bitmemesi. Üzerlerine eklenen mühürler sayesinde kahramanlar ne zaman ölse kilise tarafından ruhları cehennemden geri getiriliyor ve uygun bir bedene konuyor. Böylece kilise harcanabilir askerler elde etmiş oluyor. Bu işlem sırasında kişi zihninin ve hafızasının bir kısmını kaybediyor ancak. Eğer kişi çok fazla ölüp tekrar tekrar hayat bulursa sonunda ondan geriye hiçbir şey kalmayabilir. Animenin kahramanlık kavramını bu şekilde farklı bir pencereden bakması benim aşırı hoşuma gitti. Bu evrende kahraman denince akla önünüzde duran, sizi her tehlikeye karşı koruyan umut sembolü kişiler gelmiyor. Toplumun düzenini bozan, her türlü ahlakı yok sayan iğrenç mahlukatlar geliyor. Bu tarz özgün ögeleri oldum olası sevmişimdir. Kısacası sürekli tekrar tekrar pişirilip önümüze getirilen şeytan lordu olayı ne kadar hoşuma gitmediyse, farklı şekilde kurulan kahraman ögesi o kadar hoşuma gitti. Ana karakterimiz Silo önceden bir komutan olmasına rağmen kahramanlık cezasına çarptırılmış biri. Suçunu ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Silo etrafı canavarlardan temizledikten sonra kamplarının yanında duran Dotta'nın çaldığı tabutu fark ediyor. Dotta kendini durduramayan, akıllanamaz bir hırsız. Kahramanlık cezasına çarptırıldığında bile bu huyundan asla vazgeçmemiş. Kendisi bildiğin
Azar azar çalacaksın, her gün çalacaksın.
mottosuna sahip. Kilisenin kervanı canavarlar tarafından saldırıya uğramış. Dotta da boşta afilli bir tabut görünce dayanamayıp çalmış. Karakterlerimiz başta içinde soylu birinin cesedi vardır diye düşündükleri tabutu açınca ne kadar büyük bir hata yaptıklarını fark ediyorlar. Tabutun içinden bir tanrıça çıkıyor. 13. tanrıça Teoritta. Tanrıçalar eski zamanlardan beri olan iblis tehlikesine göre uyanan ve anlaşmalı olduğu şövalyesine güçlerini bahşeden varlıklar. Kimisi zehir yeteneğine sahip, kimisi yıldırım, kimisi de geleceği görebiliyor. Görevlerini yerine getirince de tekrardan tabutlarında uyumaya dönüyorlar. Kiliseye götürülmesi canavar saldırısı yüzünden aksayan Teoritta tabutun açılmasıyla uyanıyor. Bu sırada canavarlar ekibimize yakın yerde olan insanlara doğru saldırıya geçiyorlar. Silo'nun onları kurtarma planını yaptığını gören Teoritta, Silo'yu çok onurlu ve şerefli biri olarak düşünüyor ve şövalyesi olarak seçmeye karar veriyor. Ancak Silo bunu kabul etmiyor. Hatta hayatta kendisiyle anlaşma yapmayacağını, tanrıçalardan nefret ettiğini söylüyor. Bu kısımlar şöyle ilerliyor. Silo anlaşma yapalım şövalyem ol, siksen gene olmam. Bu durum ikisi de içinden çıkılamaz bir duruma düşene kadar devam etti. Sınır birliğiyle birlikte etrafları bilmem kaçıncı seviyedeki şeytan lordu tarafından çevrilince Silo ebesini tersten göreceğini anladı ve Teoritta ile anlaşma yapmaya mecbur kaldı. Bu kısımda hem Silo'nun neden bu kadar direndiğini hem de neden kahramanlık cezasına çarptırıldığını öğrendik. Meğerse Silo işlenebilecek en büyük suçu işlemiş. Bir tanrıça öldürmüş. Silo zamanında komutanlık yaparken o zamanki anlaşmalı tanrıçasıyla çok üst rütbeli bir şeytan lorduna karşı mücadeleye girmişler. Ancak tanrıçası tüm gücünü kullanınca çökmüş ve şeytan virüsü tarafından bozulmaya başlamış. Silo da bir tanrıça şeytan tarafına geçerse sonumuz gelir deyip mecburen onu öldürmüş. Ancak kilise bir tanrıçanın yozlaşıp bozulabileceğine inanmıyor Ve Silo'nun yalan söylediğini iddia ediyor. Silo ne kadar kendini anlatsa da onu kale alan olmuyor. Yargılanması sırasında fark ediyor ki tüm bu yaşananlar aslında üst kademeler tarafından hazırlanan bir tuzak. Başına gelen her şey aslında bir oyun. Bunu anladığı an bir gün beni bu duruma düşürenlerden intikamımı alacağım diye yemin ediyor.
Bak o da güzel hikaye ha.
Bu yüzden intikamını unutmamak ve zamanı gelince kendisine yapılanların hesabını sormak için özellikle ölmemeye çalışıyor. Anime kahramanların içinde bulunduğu zor durumları harika şekilde anlatıyor. Manyak zor durumların içinde kalıyorsunuz ancak ölüm asla kurtuluşunuz olamıyor. Bu yüzden ölmemeye çalışıyorsunuz ama içinde olduğunuz durumlar o kadar sıkıntı ki çıkış yolu bulamıyorsunuz. Saf bir çaresizlik. Anlayacağınız sadece fiziksel olarak değil, psikolojik olarak da işkence görüyorsunuz. Silo hala kendi anlaşmalı tanrıçasının ölümünü atlatamamış. Bu yüzden bazı zamanlar Teoritta'ya bakınca aklına onun ölümü geliyor. Silo hem bu yüzden hem de aynı şeyleri yaşamamak için ondan hep uzak kalmaya çalıştı. Ama ne yazık ki bunu başaramadı ve Teoritta'nın şövalyesi oldu. O andan sonra da artık Silo nereye, hangi göreve giderse Teoritta da bir kuyruk gibi onu takip etmeye başladı. Gelelim karakterlere. Anime hikaye ve evren hakkındaki genel bilgileri verdikten sonra daha çok karakterlere ve onların ilişkilerine yoğunlaştı. Bu konuda şunu söylemem gerek, animede sevmediğim tek bir karakter bile olmadı. Ahım şahım etkileyici bir karakter veya işleniş şu anlık yok. Ama her karakter vermesi gerekeni, vaat ettiğini size veriyor. Hayal kırıklığına uğramıyorsunuz yani. İleriki kısımlarda ne tarz karakterler gelir bilemem ama şu anlık gayet memnunum diyebilirim. Anladığım kadarıyla anime Silo'nun etrafına bir ekip kuruyor. Mesela ekibin üyelerinden Dotta'yı size anlatmıştım. Onun dışında kahraman ekibinin bir diğer üyesi olan Majesteleri var. Bu adam taşyaktan yürüyemiyor diyeceğiniz tipte biri. Önceden bir ülkenin kralı iken sonradan bazı olaylar yüzünden terörist ilan edilmiş ve kahramanlık cezasına çarptırılmış. Tılsımlar hakkında derin bilgi birikimi olan ve genelde arkadan destek sağlayan hafif kafadan çatlak biri. Kendisi hala kral olduğunu düşünüyor. Kilisenin adamları buna emir veriyor. Bu siz bir krala nasıl emir verirseniz hepinizi zincire vuracağım deyip hava yapıyor. Silo canavarları öldürünce aferin Silo, geri dönünce seni kumandan rütbesine geçireceğim falan deyip mevki dağıtıyor. Millet de aynen aynen kesin yaparsın şeklinde bunu geçiştiriyor. Adamın kafadan kırık olmasına bakmayın. Gerçek bir kral nasıl olması gerekiyorsa öyle. Kendisi sırf birkaç madenciye eziyet ediliyor diye kendi ayağını kılıçla koparıp şeytan lordu avladı. Adamın dibi anlayacağınız. Bu arada şu sahneyi görünce aklıma yine Guts'ın malum sahnesi geldi. Ah be Guts. Daha Silo'nun yanında yer alacak gösterilen ve gösterilmeyen birçok karakter var. Önüne geleni biçmekten çekinmeyen keskin nişancı mı dersiniz? Fazla ölmekten bilincini tamamen yitirmiş kahraman mı dersiniz? Herkesi her yalına inandırabilen bir dolandırıcı mı dersiniz? Dolu yani. Benim tüm bu karakterler arasında aşırı hoşuma giden bir karakter var. Teoritta. Boşuna serideki ikinci ana karakter değil. Animenin pozitiflik, tatlılık kısmını o taşıyor. Yapısı gereği yaptığı şeyler yüzünden şövalyesinden sürekli övgü bekliyor. Ancak bir tanrıça olması yüzünden de kendini alçaltmak istemiyor. Bunun sonucunda böyle arada kalmış tatlı bir şey çıkıyor. Sahibinin ilgisini gözleriyle bekleyen bir köpekle Gururlu şekilde duran kedi arasında bir karakter. Evet, biraz garip bir tanım oldu, farkındayım. Uzun yıllardır tabutunda olan Teoritta haliyle bu dünyaya yabancı. Görmediği, deneyimlemediği ve tatmadığı tonlarca şey var. Kendisi bunları görünce tamamen bir çocuk gibi davranmaya başlıyor. Teoritta'nın yaptıklarını, tepkilerini, arada bozulmasını falan izlerken bir yerde fark ettim ki Teoritta artık animede benim için vazgeçilmez bir karakter haline gelmiş. Kendisinin olmadığı sahnelerde bile gözüm onu aradı. Anasını satayım, kaç bölüm izledim. Bir kere şunun başını sevmedi ya Silo. Her olaydan sonra Teoritta öv beni, başımı okşa diye geliyor. Bu vicdansız bir kere sevmiyor ama. Animenin genel olarak seslendirme ve müzik kısmını beğendim ama özellikle Teoritta'nın sesi cuk oturmuş. Karaktere bayağı uygun bir seslendirmen seçmişler. Animenin genel hikayesinden ve hatlarından bahsettiğime göre biraz da eksi ve artılarına gireyim. Öncelikle insanları en çok etkileyen kısım animasyon. Animasyonlar gerçekten muazzamdı. Hele hele birçok ünlü animenin animasyondan kıstığı şu zamanlarda bu kadar iyi bir animasyon görmek aşırı hoşuma gitti. Sahneler çok güzel çizgisel bir tarza sahip, geçişler yağ gibi akıcı ve en önemlisi bölümler ilerledikçe kendini hiç bozmuyor. Aslında bu oldukça ilginç bir durum. Çünkü animeyi yapan stüdyo Kai pek adını duyduğum bir stüdyo değil. Sonradan baktığımda bu tarz iyi animasyonlu aksiyon tarzı işler pek yapmadıklarını gördüm. Ume Musume, Kaptan Tsubasa gibi animeler yapmışlar önceden. O yüzden ortaya bu seviyede bir iş çıkartmalarını bir kez daha takdir ettim. Bana kalırsa müzikler ve oluşturulan atmosferde animasyon kadar iyi. Aksiyon sahneleri sağlam animasyon ve müziklerle çok güzel desteklenmiş. Evrenin atmosferi izleyiciye yeteri kadar yansıtılıyor. Genel olarak işleniş başarılı. Birçok kere karakterlerin içinde bulunduğu o çaresiz an bana net şekilde geçti. Bunlar artılardı. Şimdi biraz da eksilere gelelim. Canavarlar çok kötü. İlk başta gözlerinden bozulmuş kurbağa tarzı canavarlar görünce hiç görmediğimiz değişik tarzda canlılar göreceğiz diye heyecanlanmıştım. Ama sonradan anladım ki bunların hepsi orasından burasından renkli şekiller çıkan hayvanlar. Çok bir olayları yokmuş. Tamamen hayal kırıklığıydı benim için. En azından birkaç farklı tasarım, bir iki tane özgün canlı görsem çok mutlu olurdum. Bunun dışında gözüme aşırı çarpan olumsuz bir nokta olmadı. Bana kalırsa Sentenced to be Hero'nun anime dünyasında nasıl bir yere sahip olacağını hikayenin ilerleyişi belirleyecek. Potansiyeli var ancak mevzu anime potansiyelini gerçekten ortaya çıkartabilecek mi? Sentenced to be Hero ne kadar özgün birkaç unsurla karşımıza gelse de üst sıralara yerleşmesine asıl izin verecek şey hikayenin gidişatı ve işlenişi. Anime izlerken kesinlikle zevk veriyor. Ancak eğer hikayede düzgün bir ilerleme olmazsa, ana karakterimiz intikamında düzgün bir gelişme kaydedemezse veya bu özgünlük sadece kahraman kavramı üzerine sınırlıysa o zaman Sentenced to be Hero ortalama bir anime olmaktan fazlası olamaz. Mesela Kalkanlı Kahramanın Yükselişi animesinin ilk sezonu benzerlerine nazaran güzel bir intikam hikayesi anlatacak gibi başlamıştı. Birçok eksiği olsa da intikam konusu ve hikaye gidişatı beni içine çekmişti. Ama ikinci sezonda tüm bu güzellik yok oldu. Seriyi sevmeme sebep olan intikam konusu gitti Ve geriye herhangi bir isekai serisi kaldı. İşte bu yüzden diyorum ki Sentenced to be Hero'yu yükseltecek şey ilerleyiş. Tüm bunların neticesinde rahatlıkla bu animenin 2026'nın en iyisi ünvanını hak etmediğini söyleyebilirim. Ki muhtemelen dediğim şeyleri başarsa bile senenin en iyisi olması çok zor olurdu. Çünkü animenin sınırı belli. Ha, ilk 10 derseniz %60-70 ihtimalle listeye girebilir derim. Tabi gene de tüm seneyi görmekte fayda var. Eğer kendinizi yılın en iyi animesini izleyeceğim diye yükseltmeden bu animeyi izlerseniz tatmin olacağınıza %99 eminim. Çünkü kesinlikle kötü bir anime değil Sentenced to be Hero. Aksine oldukça zevk verici bir anime. Sadece insanlar biraz fazla heyecanlanmış ve fazla övmüş. Video buraya kadardı. Daha fazla bu tarz içerikler için hesabı takip edebilirsiniz. Hadi Allah'a emanet.